Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Beşiktaş'ın gündeminde ilk sırada şu anda Konyaspor karşılaşması var. Beşiktaş ligde iddiasını sürdürebilmek için bu zorlu deplasmandan kazanarak dönmek istiyor ki bu gayet doğal. Çünkü Beşiktaş'ın iddiasını sürdürebilmesi açısından bu tür maçlarda puan kaybının olmaması gerekiyor. Çünkü Galatasaray'ın da 7'de 7 yaparak gittiği bir ortamda Beşiktaş'ın da bir seri yakalama ihtiyacının olduğunu <clears throat> hemen belirtelim. Ve Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederek başlamak istiyorum. Abone olarak verdiğiniz katkı bizim için çok değerli. Ayrıca beğenileriniz de videolarımızın daha geniş bir kesime ulaşmasını sağlıyor. Bunu da özellikle vurgulamak istedim. Şimdi Beşiktaş'ta tabii sadece mesele maç kazanmak değil, bir de devre arasında takviyeleri doğru bir şekilde yaparak önümüzdeki günleri daha iyi planlayabilmek söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Hemen şöyle biraz düzeltelim. Aşağıda kaldı. Evet, şimdi ne dedik? Beşiktaş'ın transfer konusunda da önemli gündemi olduğu gerçeğini vurguluyoruz. Çünkü Weghorst gitti. Hiç beklenmedik bir anda Weghorst'un gidişi gerçekleşti. Tabii işte Dünya Kupası'ndaki performansı onu bu noktaya getirdi. Onu özellikle söyleyebiliriz. Weghorst giderken Beşiktaş'a para kazandırdı. Bu en olumlu tarafı işin. 3.2 milyon euro para kazandı Beşiktaş. Kiralık bir oyuncudan para kazanmak gerçekten de çok değerli. Onu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Manchester United'a gitti. Yolu açık olsun, hayırlı olsun ama Beşiktaş da boş durmadı. Hemen onun yerini kapatabilecek seçeneği üretmeye çalıştı. Bu manada da kimi transfer etti? Etti diyorum artık, zaten iş o noktaya geldi. Aboubakar transferi gerçekleşiyor. Bir kısım Beşiktaşlılar çok etik olmadı diyor ama bir kısım Beşiktaşlılar da önemli olan kazanmak. Kazanmak için de bu tür oyuncuları kazanmanın faydasından bahsediyorlar. Bu manada söyleyebiliriz. Aboubakar 2,5 milyon euro maaş, 5000 euro maç başıyla Beşiktaş'a dönüyor. Üçüncü galiba Beşiktaş'ın üçüncü dönemi başlıyor.
Pazar ya da pazartesi günü İstanbul'da olmasını bekliyoruz. Çünkü sözleşmesini feshetmek için uğraşıyor. Belki bugün o süreç biter ama yarın toplanması, pazar pazartesi gelmesini bekliyoruz. 2,5 yıl artı 1 yıl opsiyonlu bir sözleşmeyi Beşiktaş kendisine sunacak. Anlaşmanın gerçekleştiğini söyleyelim. Yani Weghorst gitti, yerine Aboubakar geldi. Aboubakar da Beşiktaş'ta iz bırakmış isimlerden biri olduğunu söyleyelim. Şimdi Aboubakar geldi ama Aboubakar'ın gelmesiyle sorunlar çözümleniyor mu? Hepsi bitiyor mu? Hayır. Neden? <clears throat> Çünkü Aboubakar zaten orada yeri dolu olan bir oyuncunun yerine geliyor. Yani Weghorst gibi çok önemli bir oyuncunun yerine geliyor. Dolayısıyla orayı kapatacak. Ama Beşiktaş'ın stoper bölgesine ihtiyacı var. Orta alana ihtiyacı var ve Şenol Güneş bir de kanat oyuncusu istiyor. Peki bu arada Masuaku ne oldu diyebilirsiniz. Rozier ne oldu? Onlarla ilgili gelişmeler beklemede. Onu söyleyebiliriz. Ne demek istiyoruz beklemede derken? Masuaku'nun son haftalardaki performansı bir anlamda Şenol Güneş'i etkilemiş gibi görünüyor. Bizim bu şeyimiz bizi rahat bırakmıyor ama olsun, yavaş yavaş aşağı doğru iniyor biz konuştukça. Nedendir bilmiyorum. Düzeltiriz. Şimdilik videoyu kesmeyelim istedim. Şimdi Masuaku konusu var. Masuaku büyük bir olasılıkla bu performansla devam ederse devam edecek gibi görünüyor. Ama eğer şartlar uygun olursa yerine başka bir oyuncunun planlaması da var. Masuaku 1. N'Koudou'ya bir talip olursa yine devre arasında gönderilme, yani şu süreçte 12 Ocak'ta başlayan 8 Şubat'ta biten süreçte gönderilme ihtimali var. Dele Alli konusunda Beşiktaş'ın eli biraz bağlı. Onu net bir şekilde söyleyelim. Çünkü Dele Alli ya Everton'a dönecek ya Beşiktaş'ta kalacak. Çünkü bir sezonda 3 takım değiştirmek mümkün değil. Dolayısıyla Everton'da istemediği için galiba Dele Alli Beşiktaş'ın elinde kalacakmış gibi görünüyor. Montero'da bir kiralık takım aranıyor. İspanya'da talipleri olduğunu biliyoruz. Ama satılık olarak düşünürseniz o rakamı verecek bir takım bulmak gerçekten çok zor diyebilirim. Şimdi şu çok merak edilen bir konu daha var. Ondan da biraz bahsedeyim. Ghezzal konusundan. Ghezzal ne zaman başlayacak? Çünkü Ghezzal işin kreatif yönünü iyi çözen bir oyuncuydu. Ve özellikle kapalı savunmaları açma konusunda o kadife ayağıyla iş gören bir oyuncu olduğu için bir an önce dönüşü çok değerli. Onun için de herkes onu bekliyor. Şimdi Beşiktaş'a yakın isimlerden aldığımız bilgiye göre ki Sercan Dikme de bunu doğruladı. Şubat ayının ikinci haftasında maçlara çıkabilecek duruma gelir diyorlar genel olarak söyleyeyim. Ama tabii bu süreç uzar, erkene alınır. Onu net söylemek mümkün değil ama Ghezzal Beşiktaşların beklediği bir oyuncu olduğu gerçeğini vurgulamamız gerekiyor. Şimdi gelelim stoper bölgesiyle orta sahada kesin ama ön tarafta oynayacak oyuncularla ilgili sıkıntıyı da anlatalım ya da kanat bölgesine transferle ilgili de bahsedelim. Şimdi nedir? Önce bir kere stoper bölgesinden bahsetmem gerekirse stopere önemli bir isim belirlendi. Fakat gel gelelim bütçe olarak istenen düzeye ulaşılmadı. Bu makine ya da bu çekim sırasında bize büyük oyun oynayan bu cihaza rağmen devam edeceğiz. Yani hiçbir şekilde kesmeyeceğiz bu yayınımızı, devam edeceğiz. Şimdi isim Vitor Tormena'dan bahsediyoruz. Vitor Tormena 1.92 boyunda, 2024'e kadar sözleşmesi var. Takım aslında 4 milyon euroluk bir güncel piyasa değeri olmasına rağmen Braga onun için 8 milyon euro istedi Beşiktaş'tan. Beşiktaş Şenol Güneş'in istediği bu oyuncuyu almak için ısrarcı ama bir gerçek var ki 8 milyon euro stopere Beşiktaş vermez ya da herhangi bir takım vermez yani. 3 milyon euro teklif etti. Şimdi de biraz teklifi yükseltmek için çaba sarf ediyor Beşiktaş. Belki bu rakam 4 milyon eurolara gidebilir. Çünkü 3.2 milyon euro geldi ama o para biliyorsunuz işte Weghorst'tan gelen para Aboubakar'a gidecek. Dolayısıyla yeni bir bütçe oluşması gerekiyor ki Tormena için. 22 maç oynadı, bir golü var. Sağ ayaklı bir stoperden bahsediyoruz. Güncel piyasa değerinin de 4 milyon euro olduğunu vurgulayalım. Böyle bir gerçek var. Vitor Tormena gelmeye de sıcak bakıyor aslında. Bakalım bu gelişme nasıl ilerleyecek. Ancak stoper bölgesine yapılan transfer meseleyi çözmüyor. Hepinizin bildiği gibi. Bu manada daha farklı bir şekilde bir orta alan oyuncusu. Biliyorsunuz orta alanda Atiba artık istenen performansı sergileyemiyor. Salih Uçan dalgalı bir performans sergiliyor. Josef de Souza da bu sene istenen düzeyde değil. Dolayısıyla bir genel sıkıntıdan bahsetmemiz gerekiyor. İşte oraya bir orta saha oyuncusu istiyor Beşiktaş. Daha önce bilinen Muhammed Elneny ismi gündeme geldi. Fakat Muhammed Elneny bir şekilde cepte duruyor. Yani bekliyor. Ama bu tür takımlar Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor gibi takımlar bir tane oyuncunun peşine takılıp olursa olur olmazsa olmaz şeklinde ilerleyecek takımlar değil. Dolayısıyla Beşiktaş da şimdi başka bir ismi gündeme aldı. O isim üzerinden devam ediyor. O isim de Dmitri Barinov ismi. Oyuncunun menajeri Banati'nin Beşiktaş'ın bir teklif yaptığı şeklinde haberleri basına verdiğini söyleyelim. Demek ki Beşiktaş ciddi manada oyuncuyla ilgileniyor. Daha doğrusu teklifi de yapmış. Hatta Ceyhun Kazancı'nın bu teklifi yaptığı bilgisi de var. 26 yaşında oyuncu, ön libero, 1.81 boyunda.
9 milyon euroluk bir güncel piyasa değeri var. 20 maç oynadı, 1 gol 1 asisti var. Biraz daha derinlemesine baktık. Hem merkez orta saha hem ön libero oynuyor. Bu sezon 20 maç oynamış ya, bu 20 maçı hangi bölgelerde oynamış diye <clears throat> bir araştırma yaptım. Çıkan sonuç şu: 14 kez ön libero oynamış, 5 kez de stoper oynamış. Yani sizin stoper ihtiyacınız olduğunda orayı da tamamlayabilecek bir oyuncu ve bir kez de merkez orta saha. Yani 6-8'i oynuyor ama stoper oynama özelliği de var. Çift ayaklı bir oyuncudan bahsediyoruz. Hem sağ hem sol ayağını kullanıyor. Böyle bir oyuncuya ihtiyacının çok net bir şekilde olduğunu Beşiktaş'ın söyleyebiliriz. Menajeri de transfer teklifi görüşmeyi doğruladığına göre Banatin, Dmitri Barinov çok ciddi bir şekilde Elneny bir kenarda duruyor ama ciddi bir hedef olarak Beşiktaş'ın gündeminde yer alıyor. Bunu özellikle söyleyebiliriz. Şimdi devam edelim isterseniz. Tormena'dan bahsettik. Dimitri Borinov'dan da bahsettik. Elde zaten bir Aboubakar, Tormena ve özellikle Dimitri Borinov'u söyledikten sonra demek ki bir oyuncu daha, ki Emre Kocadağ bu doğrultuda bir açıklama yapmış. 3 ya da 4 ya da 5 oyuncu transfer ederiz diye. Bir kanat oyuncusu için şartlar zorlanıyor. Bu manada öncelikle ligi bilen, bizim ligimizi bilen ve geldiği andan itibaren en az 6 ay çok ciddi katkı verebilecek bir oyuncu hedefi var Beşiktaş'ın. Bu manada Cengiz Ünder zorlanıyor ama ben Cengiz Ünder'in artık son dönemlerde Marsilya'da ciddi manada oynamaya başladığını da gördüğüm için pek ihtimali yüksek görmüyorum. Onu özellikle söyleyeyim. Bir de Nwakaeme, Şenol Hoca'nın çok istediği bir oyuncu. Al-Fahya takımında oynuyor. 10 maç oynadı. 6 golü 2 asisti var ve Nwakaeme de Türkiye'ye gelmeye sıcak bakıyor. Yani kanat bölgesi için mutlaka başka isimler de ortaya çıkacak ama netice itibariyle bu oyuncular özellikle ilk Aboubakar, Tormena ve Barinov isimlerini öne yazarak arkaya da bu iki isimle ilgili araştırmanın devam ettiğini söyleyelim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.